Enflasyon oranına göre tasarlanıyor bu zamlar, biliyorsunuz, öyle değil mi? Peki enflasyon ne açıklanmıştı? Enflasyon ne açıklanmıştı? Hemen size söyleyelim. yüzde on dört TÜİK ne açıkladı enflasyonu efendim? Yıllık enflasyonu on dört nokta sıfır altı. Bu zam, bu enflasyon oranına göre zamlar belli oldu. Emekli ne kadar zam almış efendim? sekiz nokta otuz altı. TÜİK ne açıkladı? Yıllık enflasyonu iki bin yirmi on dört nokta sıfır altı. Peki sizce enflasyon yüzde on dört mü efendim? TÜİK'in açıkladığı yüzde on dört mü? Yani pazarda, çarşıda, pazarda fiyatlar bir yılda yüzde on dört mü arttı sizce? Bakın, ekonomi uzmanlarından oluşan bir enflasyon araştırma grubu var. İnternete girerseniz görürsünüz efendim. Ee, kısa adı E N A. Enflasyon Araştırma Grubu. Ekonomi uzmanlarından oluşuyor. Bağımsız bir e, yapı. iki bin yirmi enflasyon oranını otuz altı nokta yedi açıkladı efendim. TÜİK on dört nokta sıfır altı açıkladı. Şimdi ben izleyicilerime sormak istiyorum. Siz enflasyonu yüzde on dört mü hissettiniz efendim iki bin yirmi yılında? Yani ayçiçeğe, yağ, zeytinyağına, una, şekere, çaya yüzde on dört mü zam geldi bir yıl içerisinde? Öyle söyleyelim. Temel gıda ihtiyaç maddelerine, ete, süte, yumurtaya yüzde on dört mü zam geldi? iki bin yirmi yılında Ocak ayında yumurtanın fiyatını hatırlıyor musunuz? otuzlu yumurtanın kolisinin fiyatını hatırlıyor musunuz ne kadar? on beş lira civarındaydı, on üç lira civarındaydı Ocak ayında. Şimdi ne kadar? otuz lira efendim. yüzde yüz artmış. Ayçiçek yağı ne kadardı biliyor musunuz Ocak ayında? on bir lira, on iki lira civarlarındaydı. Markasına göre değişiyor. Şimdi kaç para? yirmi beş lira efendim. yüzde yüzden fazla artmış. Şeker ne kadardı? Çay ne kadardı? Un ne kadardı? Kuru bakliyat ne kadardı? Nohut, fasulye, bulgur, pirinç ne kadardı? Elektrik, doğalgaz, su, internet faturalarımız Ocak ayında ne kadardı? Şimdi ne kadar? yüzde on dört mü bunların hepsi? Hayır, yüzde on dört değil. Yani aklımızla, buradan tabii Fatih Portakal'ı da e, anmadan geçemeyeceğim. Çok güzel bir e, Kitap çıkarmıştı. Aklımızla alay etmeyin diye. Sürekli de haber programlarında kullanıyordu. İzmirli değerli e, meslek büyüğümüz. Ben de çok severim. Çok iyi takip ederim. Çok da değer veririm Fatih Portakal'a. Selam gönderelim buradan. Şimdi e, Seferihisar'da YouTube sayfasında, kendi kanalında çok güzel programlar yapıyor. Takip ediyor musunuz bilmiyorum. Aklımızla TÜİK dalga mı geçiyor bizim? Dalga geçiyor. yüzde on dört. Ve bu açıklanan enflasyon oranına göre de işçiye, memura, emekliye zam yapıldı. yüzde sekiz nokta otuz altı emekliye yapılan zam. Ya enflasyon yüzde ellinin üzerinde. Bizim hissettiğimiz enflasyon. Bilmiyorum. Yani yanılıyor muyum? Çarşıda, pazarda enflasyonu yüzde on dört hisseden var mı ya? Aklımızla dalga geçiyorlar. Yani e, hiç de e, iç açıcı değil bu durum.